Oy verdiğimiz partinin yanlışları bizi mesuliyet altında bırakır mı? Elbette oy verdiğiniz partilerden, verdiğiniz oydan sorumlusunuz. Yani destek oluyorsun. Bir adama diyorsun ki ben sana destek oluyorum diyorsun bir adama. O zaman bu adama sen destek oluyorsan bu destekten sorumlusun. Şimdi bu soruyu şu soruyla anlayalım. Mevcut durumda oy vermenin Kur'an ve sünnetteki delillerini hocamız açıklarsa seviniriz demiş bir kardeşim. Peki şimdi iki soruyu cem edelim, bir araya getirelim. Laik bir sistemde yaşıyorsunuz. Dünyanın herhangi bir yerindesiniz. Sistemi değiştirmeye gücünüz yetiyor mu? Yetmiyor. Peki dağa mı çıkacaksınız? Manastıra mı çekileceksiniz? İslam böyle bir şey söyler mi? Hayır. Peygamber Hira'dan nereye geliyor? Mekke'ye geliyor, değil mi? Orada Allahu Ekber diyor. Orada La ilahe illallah diyor. Orada Mekke'nin kanunlarından istifade ediyor. İşte Mut'im bin Adi, onun himayesine Peygamber Aleyhisselam girdi. O zaman dağa çıkmak yok İslam'da. Nerede? Şehrin içinde duracaksın. Yani Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a yok İslam'da. Rahbaniyet yok. Ne var? Rabbaniyet var. Mücadele var. Peki bu sistemin içinde esas olan ne? Ad-darar yüzel. Bütünüyle zararı, fesadı, tuğyanı ortadan kaldıracaksın. Peki buna gücü yeter mi bir Müslüman? Muhammed Mürsi'nin gücü yetti mi? Birkaç zararı kaldırınca devirdiler. Değil mi? Devirdiler. Erbakan hocamız 11 ay kaldı. Ne oldu? Hemen 28 Şubat postmodern darbeyi yaptılar. Peki o zaman İslam bizi nereye götürür? İkinci adıma. Ed-dararu yudfa'u bi kadril imkan. İmkan nispetinde o zararı gidereceksin. Yani gücün, kuvvetin ne kadar yetiyorsa o kadar o adımı atacaksın. Yani yudfa'u ed-dararul eşed bi tahammuli dararil ahaf. Daha küçük bir zararı üstlenerek daha büyük bir belayı def ediyorsun. Nasıl yapıyorsun? Evet, laik bir sistem diye Mısır'da, orada Muhammed Mürsi bir parti kuruyor, mücadele ediyor. Evet, İslam'a uymayan bir takım kanunlar vesaire var. Ama Müslümanlara yol açıyor. Ne yapıyor? Mesela İmam Hatip açıyor. İşte Türkiye'de düşünün şimdi. İmam Hatip açıyor, Kur'an kurslarına müsaade ediyor. Yani Müslümanlara diyor ki siz ikinci sınıf vatandaş değilsiniz. Siz de falan kadar filan kadar hakka hukuka sahipsin. Bunu söylüyor. O zaman Yani imkanı nispetinde zararı def ediyor, daha büyük belaları def ediyor. Ama bir takım zararlar, problemler de oluyor. Ne oluyor mesela? Orada içki fabrikaları var. Orada bir takım yanlışlar var, haramlar var. Gücü yetiyor da onları kaldırmıyorsa Allah'a bunun hesabını verir. Devlet başkanı kimse. Ama gücünü zorladı zorladı ancak o kadar yapabiliyorsa o zaman o vazifeyi bırakmayacak. Yusuf Aleyhisselam bırakmadığı gibi her gün biraz daha İslam'a, imana yol açmış olacak. İslam'a yol açmış olacak. Demek ki İslam bize ne diyor? Kenara çekilme. Gücün, kuvvetin, takatin ne kadara yetiyorsa o kadar o sistemin içinde olabilir. Bunların hepsi fıkhi kaideler kardeşlerim. Yani o sistemin içinde Müslüman olacak, İslam'a yol açacak. Hadiseyi şöyle düşün. Tekrar başa dönelim. LGBT çıkıyor, işte yedili masa, altılı masa diyorlar. Onun en güçlü ortağı ne diyor? Diyor ki ben LGBT tabii ki özgürlük vereceğim. Sonuna kadar. İşte başka neler söylüyorsa, yani onların İslamiyet'e bakış açısı malum zaten. Bu ülkede, topraklarda yaptıkları belli. Yani Müslümanlara zulmetmişler. Kur'an-ı Kerimleri toplamışlar, çuvalın içine koymuşlar, üzerine çıkmışlar, nutuk atmışlar. Eğer inandığınız Allah'ın gücü yetiyorsa haşa, tek parti döneminde gelsin Kur'an'ı ayağımızın altından alsın demişler. Yapmışlar bu adamlar bunları. 40'lı yıllarda tek parti döneminde ne zulümler yaptılar Müslümanlara, ne alimleri öldürdüler, medreseleri kapattılar vesaire. Peki sonra Batı'nın tazikiyle çok partili hayata geçtiler. Baktılar ki Adnan Menderes geliyor. O zaman 49 yılında ilahiyat açıyor. Niye açıyor? Millete ben de Müslümanım, Adnan Menderes'e oy verme. Onun için o adımı atıyor. İmam Hatip'i medreseyi kapatıyor. Sonra İmam Hatip açtım diyor. Niye açıyor? Efendim neyin önünü açmak için? Kendi iktidarını, Menderes'in yolunu kapatabilmek için. Kendi ilahiyatı açıyorlar 1949 yılında Ankara İlahiyat. Fakat içinde Kur'an-ı Kerim dersi yok. Ya da bir iki saat var. İlahiyat açılınca Falih Rıfkı Atay Ağır bir yazı yazıyor İsmet İnönü ile alakalı. Çağırıyor onu yanına. Diyor ki Falihçim bak biz bu okulu açtık ama burada psikoloji var, sosyoloji var, felsefe var. Fakat fıkıh yok, şeriat yok. Ya bunların hepsinin başına din kelimesi konacak. Din felsefesi, din sosyolojisi, din psikolojisi bunlar okutulacak. Yani amaç ne? Menderes'in gelişine engel olabilmek için. Şimdi böyle bir anlayış, böyle bir zihniyet. Elbette avam nezdinde baktığınız zaman orada da namaz kılanlar var. Biz kimseyi tekfir falan etmiyoruz. Ama böyle bir yapıya karşı Müslüman karşı duracak. Taraf olamaz. Taraf olursa onun İslam'a ve Müslümanlara yaptığı zulme ortak olur. Oyuyla ortak oluyor. Yani oy vermek onun yaptıklarına onay vermek demek. Taraf olmak demek. O halde kardeşlerim, Müslümanlar diyecekler ki ben o tarafta değilim. Ne taraftayım? Bu taraftayım. Çünkü o taraf diyor ki efendim ben ezana müdahale ederim. Türkçe okuttular mı? Okuttular. Bu milletin din imanına müdahale ettiler mi? Ettiler. Daha 28 Şubat'ta. Neler yaptılar? Ne zulümler yaptılar. Arkadaşlar, kardeşlerim. Yani sokakta Müslümanların, kadınların örtülerine ellerini uzattılar. Müslüman feraset sahibi olacak. Böyle bir anlayışın yanında buraya olan öfkenden dolayı orada olamazsın. La yerkubune fi mu'minin illa ve la zimme. Yani bu adamlar Müslümanlara verdikleri hiçbir sözde durmadılar. O halde şimdi yeni bir oyun, yeni bir tuzak var. Bu adamlar artı diyorlar ki aileyi yıkarız, LGBT vesaire bütün bunların önünü açarız. Öteki de diyor ki ben de bunlara engel olurum. Şimdi zarar bütünüyle kaldırılıyor mu? Kaldırılmıyor. Ama ben birkaç adım atacağım diyor. Ne yapacaksın? O zaman İslami hassasiyeti olanların yanında olmak her Müslümana bir vecibedir. Bir vazifedir. Vazifedir. Çünkü o diyor ki ben gücüm nispetinde bu yanlışa, bu tuğyana engel olacağım.
İslam bize oy vermeyi telkin eder, emreder kardeşlerim. İnşallah ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Müslüman nerede yarışacak? İyide yarışacak. İyide, takvada yarışacak. Şimdi buradaki nedir? İşte Cumhurbaşkanı. İmam Hatip'ten mezun olmuş. Öte tarafta Fatih Erbakan Bey kardeşimiz. Babası bütün varlığıyla İslam'a bağlı Erbakan hocamız. Biz Cumhurbaşkanımızı da burada Fatih Erbakan kardeşimizi de bu noktada muvaffak olmaları için onlara dua ederiz. Ama masumdur falan demeyiz ki, kimse masum değildir. Masumiyet kime aittir? Allah Azze ve Celle'ye aittir. Ne deriz? Hakla, hakikatle, adaletle yönet deriz. Yani biz ehli ilimiz, siyasetin içinde değiliz, dışarıdayız. Ama İslami hassasiyeti olanlardan yana tarafız. Bak Müslüman demiyorum. Yani böyle deyince öte taraf ne diyor? Biz Müslüman değil miyiz? Efendim İslam hassasiyeti olanlardan yana tarafız. Yani bu tarafın merkezinde ne var? İslam'a zulümle malum olan bir yapı var. Asla bir Müslüman orada olamaz. Ha buraya kızdıysan kenarda dur ama burada olamazsın. Burada İslam'a hassasiyeti ortada bir yapı var. Ne diyeceksin? Burayı tercih etme zorundasın. Tercih etme zorundasın. Ha, kalbin kırık olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama burayı tercih etmeyince bura geliyor. Yani buranın şerri fesadı her yeri kaplayacak. Bura diyor ki ben gücüm yettiğince bu kadar yapabiliyorum. Yani burada Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, burada işte şu yapı bu yapı, siz bunlar arasında tercihte bulunmuyorsunuz. Ya işte bir yerde laik sistemde ben şu kadar yapabiliyorum diyen İslam'a hassasiyeti olanlar, onlardan yana taraf olma mecburiyetiniz var. Yani İslam'la yönetilen bir devlette yaşamıyoruz kardeşim. Nerede olduğumuzu anlamazsak o zaman duruşumuzu İslam'a göre tayin edemeyiz, belirleyemeyiz. Ne yaparız? Deriz ki Cumhurbaşkanımıza, Tayyip Erdoğan'a, Fatih Bey kardeşimize adaletle hükmedin deriz. Bunu söyleriz dışarıda bir Müslüman olarak. İmam Gazali Hazretlerini Melikşah saraya davet ediyor.
Giderken yolda bir mektup yazıyor Melikşah'a. Diyor ki ben Kudüs'te peygamberlerin kabrinde, ziyaretimde Allah Azze ve Celle'ye söz verdim. Bundan sonra sultanların etrafında, yanında durmayacağım. Ama devletimin bana eğer ihtiyacı varsa dışarıda ne yapmam gerekirse o şekilde devletime yardım edeyim diyor. Kim? İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Sonra diyor ki ona El adlu sa'aten hayrun min ibadeti sittine seneten. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki bir an adaletle hükmetmek 60 yıl ibadetten daha hayırlıdır. Adaletten ayrılma. Resulullah Aleyhisselam'ın yolundan ayrılma. Adamın ırkı, soyu, boyu ne olursa olsun. Yani mahkemeyi kurmadan karar verme. Onu dinleyip bunu dinleyip ona göre adım atma. İlgili merciler onlar vazifelerini ifa etsin. Efendim biz de ilim talebesi olarak dışarıda dururuz. Ne deriz? Efendim Müslümanlardan, İslam'a hassasiyeti olanlardan yana tarafız. Onlara da deriz ki adaletle hükmedin. Adaletle bir devlet adamının hükmetmesi Peygamber Aleyhisselam'ın dilinde 60 yıl ibadetten daha hayırlı. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, sahabe-i kiram o adaletle temayüz ettiler. Rivayet nasıl geliyor? Şirarul ulema ellezine ye'tûnel umara ve hiyarul umara ellezine ye'tûnel ulema. Alimlerin en şerlileri devlet başkanlarının yanında, merkezinde, orada kendilerine paye arayan. Ama devlet başkanlarının en hayırlıları ulemayı yerlerinde ziyaret eden, ehli ilmi. Ulema hep uzak durmuş. Devlet yönetim merkezlerine uzak durmuşlar. Hayrı söylemişler. Hayra motor olmuşlar. Şerre fren olmuşlar. Yani İmam-ı Azam bunu yapmış, İmam Malik, İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel bunu yapmışlar. Zaman zaman kırbaç da yemişler. Ehl-i sünnet uleması ama isyan etmemişler, huruc etmemişler, baş kaldırmamışlar. Devlet içinde devlet kurmamışlar. Yani ulema devlet içinde devlet kurmaz arkadaşlar. Paralel devleti olmaz. Dışarıda durur. Devletin maslahatı için uğraşır. Hakkı söyler.
Parayla pulla işi olmaz. Gerekirse kırbaç yer ama isyan etmez. Huruç yok. Ehl-i sünnet yolunda bu yok. Nerede var? Şia'da var. Medresetu sabır. Sabır yoludur. İçeriden toplumu dönüştürme yoludur. Ehl-i sünnet ulemasının yolu. Bazen onlara iftira ediyorlar. Efendim saray uleması diyorlar ehl-i sünnet ulemasına. Hangisi sarayda yaşamış? Hangisi? Hepsi kırbaç yemiş. Hepsi bu yolu korumuşlar, muhafaza etmişler. Allah Teala onlardan razı olsun. Biz de dua ederiz. Yanlış hata neyse onu söyleriz. Elhamdülillah. Çünkü kimseden madde planda beklediğimiz hiçbir şey yok. Ulema öyle bir konumda olmuş ve durmuş ki tarih boyu devlet başkanına gitmiş, bu yanlış demiş, bunu terk et, ümmetin ve İslam'ın maslahatı şunu gerektirir demiş. Ama korkmamış bunu söylerken. Çünkü orada maaş almıyor ki. Git dese bir şey kaybetmeyecek. Gel dese bir şey kazanmayacak. Ancak bu adamlar, bu alimler doğruyu söyleyebilirler. Hakikati onlar ilan edebilirler. Allah Teala hepimizi onlardan eylesin. O halde Müslüman hayırda ve taavenu alel birri ve takva, iyi de yarışacak ama yanlışta yarışmayacak. Yani bir tarafta efendim altılı masa merkezinde İslam'a yaptığı zulümler, Müslümanlara yaptığı zulümler maruf. Şimdi kazanmak için efendim helalleşme vesaire diyor. Ama bilinç altı bakıyorsun aynı. 5-6 yaşında çocukların Kur'an kursunda okumasından rahatsız oluyor. Orta çağ kafası, orta çağ anlayışı diyor. Şimdi bu adam mührü eline aldığında ne gösteriyor konuşma? İlk icraatı o Kur'an kurslarını kapatmak olacak. Bir Müslüman gider onlara oy verirse o zaman onun zulmüne, Kur'an'a karşı atmış olduğu bu adıma ortak olur kardeşlerim. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hilful Fudul'da vazife alıyor İslam'dan önce. O sonra ne buyuruyor? Eğer şimdi olsa öyle bir heyet beni çağırsalar la eceptu, yine icabet ederim. Ya İslam kanunlarıyla kurulmuş bir heyet değil ki. Peygamber aleyhisselam orada vazife alırım. O halde laik bir devlette bir parti kurulsa Müslüman gücü nispetinde ad-darar yuzal, ad-dararu yudfa'u bi kadril imkan. İmkan nispetinde zararı gidermek için bir müessese kurulsa onun içinde yer alabilir mi? Elbette yer alabilir kardeşlerim.